Arkadaşlar merhaba. 6. sınıf 1. dönem 2. yazılı kağıdındaki soruları çözmeye başlıyoruz. Web sitemde PDF formatını ekledim. recephocafen.com'a giriş yaparak indirebilirsiniz. Yazılıdan önce mutlaka çözmenizi tavsiye ediyorum. Ayrıca YouTube'dan gelenler ve Instagram sayfamı bilmeyenler varsa Recep Hoca Fen yazarak da Instagram sayfama ulaşabilirsiniz. Orayı da mutlaka takibi almayı unutmayın. Şimdi ilk soru güneş tutulması ve ay tutulması, yani tutulmalar konusuyla ilgili bir soru. Yani gezegenlerle ilgili ikinci yazılılarda soru çıkacağını sanmıyorum karşınıza. Bu sebeple yazılıya girmeden önce mutlaka tutulmalarla ilgili çalışmalarınızı yapın, tekrarlarınızı yapın. Bakalım ilk sorumuzda ne diyor? Yanda bir tutulma sırasında güneş, dünya ve ayın konumları verilmiştir. Bu tutulmayla ilgili verilen soruları cevaplayınız veya yanıtlayınız demiş. Şimdi A sorusunda tutulma olayının adını soruyor. B sorusunda ise bu olay gerçekleşirken ayın hangi evrede olduğunu soruyor. Arkadaşlar dünyanın güneş ve ay arasına girdiği tutulmamız ay tutulması olacaktır. Dolayısıyla A sorumuzun cevabı ay tutulması. Ay tutulması gerçekleşirken ay dolunay evresindedir. 12 puanlık sorumuzdu. Dolayısıyla 12 puanı kaptınız. Hadi iyisiniz. Devam. İkinci soruya geldik. İkinci soruda boşaltım sistemi yapı ve organları gösterilmiştir. Buna göre K, L, M, N harfleriyle gösterilen yapıların isimlerini yazınız demiş. Şimdi K ile gösterilen yapı zaten bunu biliyoruz. Vücudumuzda biri solda biri sağda olmak üzere fasulyeye benzer şekle sahip böbrekler arkadaşlar. İlk olarak K'ya böbrek yazalım. Şöyle. L ise arkadaşlar üreter, yani idrar borusu da diyebiliriz. Bu üreterle üretrayı çok karıştırıyorsunuz. Bakın üreter idrar borusu iken üretra idrar kanalıdır. Buna dikkat edelim. Onu da yazalım yeri gelmişken. Üretra idrar kanalı. Yani karıştırıyorsanız tavsiyem üreter yerine idrar borusu olarak kafanıza kazımanız diyeyim, yani ezberlemeniz. Üretrayı da idrar kanalı olarak arkadaşlar öğrenmeniz veya ezberlemeniz diyebilirim. M ise gördüğünüz gibi boşaltım sisteminde depo görevi gören mesane ya da idrar kesesi veya idrar torbası da diyebiliriz. Hepsi kabuldür arkadaşlar. B. Bu yapılardan K ve M'nin görevlerini alt kısımda yer alan ilgili bölümlere yazınız demiş. Şimdi K böbrek, böbreğin görevi arkadaşlar ne yapar? Kandaki atık maddeleri süzer değil mi? Evet, K'nın görevi bu şekilde. Rengini kırmızı yapalım. Net bir şekilde gözüksün cevabımız. M'nin görevi ise idrarı, şöyle idrarı bir süre depolar değil mi? Bir süreliğine depolar. Daha sonra arkadaşlar vücuttan dışarı atılır. Evet, ikinci sorumuz da bu şekildeydi. Boşaltım sistemiyle ilgili bir soruydu. Üçüncü sorumuz bileşke kuvvetle ilgili bir soru. Bakalım ne diyor? Düz bir zeminde durmakta olan, bakın bu tarz sorularda bu ifadelere dikkat ediyoruz. K cismine etki eden 4 farklı kuvvet gösterilmiştir. ABCD kuvvetlerimizi görüyoruz burada.
A sorusunda cismi etki eden net kuvvet hangi yönde kaç Newton'dur? Yani kuvvetin büyüklüğünü ve yönünü bulacağız. Burada alttaki bilgimiz önemli. Her birim kare 5 Newton'a karşılık gelmektedir diyor arkadaşlar bize. Bakın şimdi D kuvveti 2 birim kare olduğu için 5 kere 2'den büyüklüğü 10 Newton. B kuvveti 3 birim kare olduğu için 5 kere 3'ten büyüklüğü 15 Newton. C kuvveti 2 birim kare, dolayısıyla 5 kere 2 10. A kuvveti de yine aynı işlem sonucunda 10 Newton çıkacaktır. Bakın arkadaşlar burada aslında C ve D kuvvetlerinin hiçbir etkisi yok. Çünkü bunlar zıt yönlü ve eşit büyüklükte kuvvetler. Bu ikisinin bileşkesi 0. Yani bunları görmezden gelebiliriz. Burada iş gören kuvvetlerimiz, yani etki yaratan, oluşturan kuvvetlerimiz A kuvveti ve B kuvveti. Bakın ikisi de aynı yönlü. Aynı yönlü kuvvetler ne yapardı arkadaşlar? Bileşkesini hesaplarken ne yapardık? Toplardık. Dolayısıyla A ve B kuvvetini topladığımızda, yani 10 ile 15'i topladığımızda 25 Newton yapar. Bu büyüklüğü. Tamam mı arkadaşlar? Bakın. Hangi yönde kaç Newton'dur diyor. 25 Newton, bunu yazdık. Bir de yönünü soruyor bize. Dolayısıyla yönü de bakın burada göstermiş zaten yön skalamızda 25 Newton doğu şeklinde yazarsak tam puanı alırız. Geldik B sorusuna. Bakalım B sorusunda ne diyor? B sorusunda ise K cisminin durmaya devam edebilmesi için uygulanması gereken 5. kuvvet hangi yönde kaç Newton olmalıdır? Bu tarz sorularda çok çıkar karşınıza, dikkat ediyorsunuz. Bakın cisim başlangıçta duruyormuş. Şimdi arkadaşlar bu cisim başlangıçta duruyor. Peki bu cisme etki eden, şöyle bir saniye bir diğer sayfaya geçtik. Evet, bu cisme etki eden arkadaşlar net kuvvetimiz yani F net sıfıra eşit miydi? Hayır, değil mi? Ne bulmuştuk biz yukarıdaki soruda, yani A sorusunda 25 Newton bulmuştuk. Arkadaşlar buradaki gibi başlangıçta durmakta olan bir cisme etki eden net kuvvet sıfırdan farklıysa cisim o net kuvvetin yönünde, bakın burada doğu bulmuştuk net kuvvetin yönünü. O kuvvetin yönünde, o net kuvvetin yönünde harekete başlar. Ama B sorusunda diyor ki durmaya devam etmesi için 5. bir kuvvet uygulayalım diyor. Bu kuvvet hangi yönde kaç Newton olmalıdır? Arkadaşlar bu tarz sorularda net kuvvetimiz atıyorum sağa doğru ya da doğuya doğru 25 Newtonsa ne yapacağız? Durmaya, yani başlangıçtaki durumunu korumaya devam etmesi için uygulaması gereken diğer kuvvetimiz zıt yönde aynı büyüklükte kuvvet olacaktır. Dolayısıyla ne yapacağız arkadaşlar? 25 Newton büyüklüğünde olacak ama bu sefer yönümüz batı olacaktır. Yani burada bize dengeleyici kuvveti soruyor aslında. Dengeleyici kuvvet her zaman net kuvvetin tersi yönünde olan kuvvettir. Geldik C'ye. ABCD kuvvetlerinin her birinin yönlerini, doğrultularını, büyüklüklerini tabloya yazınız diyor. Şimdi ben burada yön ve doğrultuyu baş harfleriyle yazacağım arkadaşlar. Burada A ve B'nin zaten doğu yönünde olduğunu söylemiştik. D harfiyle yazıyorum. C kuvvetimiz kuzey yönünde.
D kuvvetimiz ise güney yönünde. Bakın doğu yönünde ise doğrultumuz doğu batı veya batı doğu, ikisi de olur, fark etmez. Siz genelde okun geldiği yönden, yani şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar, bu tarafa doğru söylüyorsunuz. Doğu batı. Mesela sola doğruysa batı, doğu batı diyorsunuz, tamam mı? Sağa doğruysa da batıdan gelip doğuya gittiği için batı doğu diyorsunuz. Ama ikisi de olur, hiç fark etmiyor. Yani burada yön önemli değil doğrultu için. Yani sonuçta kuvvetimiz doğu yönündeyse doğrultumuz doğu batı, batı yönündeyse de doğu batı diyebiliriz. Fark eden bir şey yok. Dolayısıyla burada da doğu batı doğrultumuz, kuzey yönündeki bir kuvvetin doğrultusu kuzey güney, güney yönündeki bir kuvvetin doğrultusu da yine kuzey güney olacaktır. Büyüklüklerini zaten hesaplamıştık. Yine bir yazalım şöyle hızlıca. A kuvvetimiz 10 Newton, B kuvvetimiz 15 Newton, C ve D kuvvetlerimiz de 10'ar Newton büyüklüğündeydi. İkişer birim kare oldukları için. Evet, bu soruda ilk iki sorumuz 8 puan, yani 4 çarpı 2'den 8 puan. Son soru, yani şu tablo sorusu 12 puanlık soruydu. Yani her bir boşluk 12, 1 puan olarak değerlendiriliyor. Toplam 12 puandı. Yani toplamda 20 puanlık bir soru oldu. Üçüncü sorumuz. Geldik dördüncü soruya. Dördüncü sorumuzda süratle ilgili bir soru. Düz bir yolda sabit süratle gitmekte olan X aracının belirli zamanlarda aldığı yol miktarları verilmiştir. Bakalım şimdi ne diyor? A sorusunda X aracının 0-8 saniye aralığındaki süratini hesaplayınız demiş. Arkadaşlar 0-8 saniye aralığında, yani bu 8 saniyelik zaman diliminde aracımız başlangıçta 0. metredeymiş. Yani şöyle yaparsak bakın buradaymış başlangıçta. Son durumda, yani 8 saniye sonra nereye gelmiş? Buraya gelmiş arkadaşlar, tamam mı? Bakın şu X noktasına geldiğini düşünelim ya da X demeyelim, aracın adı X. Yani şuradaki noktaya geldiğini düşünelim. Bu mesafemiz 48 metreymiş. Şimdi sürat neydi? Sürat, şöyle kısaca yazayım ben. Sürat eşittir alınan yol bölü zaman, değil mi? Sürat yol bölü zamandı. Şimdi yolumuz ne kadar? 48 metre. Zaman ne kadar? 8 saniye. 48'i 8'e böldüğümde sonuç ne çıkacaktır? 6 metre bölü saniye çıkacaktır. Tamam mı arkadaşlar? 6 metre bölü saniye. Bakın burada birimi yazın. Bazı öğretmenler birimi yazmadınız diye puanınızı kırabilir. Boşu boşuna puan gitmesin arkadaşlar. Sonra hocam 100 alacaktım işte, birimi yazmadığım için hoca 2 puanımı kırmış. O yüzden 98 aldım, 99 aldım diye mesajlar atıyorsunuz Instagram'dan. Şimdi 6 metre bölü saniye ne demek biliyor musunuz? 6 metre bölü saniye demek, hani onu da bir tekrar edelim. 1 saniyede, bakın şuraya yazayım. 1 saniyede 6 metre gider demek aslında bu, tamam mı? Şimdi birazdan işimize yarayacak o B sorusunda. X aracı süratini 2 katına çıkarmış olsaydı, süratimiz 6 metre bölü saniyeydi arkadaşlar. 2 katına çıkartalım, 2 ile çarpalım. Ne yaptı? 12 metre bölü saniye yaptı. Bu 12 metre bölü saniye ne demek arkadaşlar?
Bu araç süratini iki katına çıkardığında 1 saniyede 12 metre gider demek. Arkadaşlar 1 saniyede 12 metre giderse 60 metrelik yolu kaç saniyede gider? Nasıl hesaplayacağız? 60'ı 12'ye bölerek 60'ı 12'ye böldüğümüzde cevap 5 çıkacak. Bakın tekrar uyarıyorum burada. 5 yazıp bırakmayın. 5 saniye. İşte hocaların, öğretmenlerin genel klasik lafıdır. 5 ne? Elma mı armut mu? Ben nereden bileyim oğlum diyebilirler. Hani çok yapmıyorlar ama bizim zamanımızda çok yapıyordu öğretmenlerimiz. Çok kırıyorlardı bu birimleri yazmadığımız için puanlarımızı. Siz yazın arkadaşlar, ben uyarımı yapmış olayım. Geldik 5. soruya. Dolaşım sistemiyle ilgili bir sorumuz var burada. Bakalım ne diyor? Kalbin gördüğünüz gibi odacıkları verilmiş. Yani X, Y, Z, T harfleriyle. Arkadaşlar bu kalp sorularında karıştırmamak için hemen şu tarafa sağ yazın. Bize göre sol tarafına sağ, bize göre sağ tarafına ise sol yazın. Çünkü bu şekilde soruyorlar sorularda sol ve sağ kısmını. Hangi harflerin temsil ettiği odacıklarda temiz kan bulunur? Temiz kan kalbin sol tarafında bulunur. Dolayısıyla Z ve T diyebiliriz A sorumuzun cevabına. Küçük kan dolaşımı hangi harfle gösterilen odacıkta başlar? Küçük kan dolaşımının başladığı odacık Y odacığıdır arkadaşlar. Küçük kan dolaşımı Y'de başlar. Y'nin adı neydi peki arkadaşlar? Y'nin adı sağ alt karıncık değil mi? Sağ alt karıncık. Alttaysa karıncık veya sağ alt odacık da diyebilirsiniz. Fark etmiyor. Yani başladığı odacık Y diyebiliriz burada. C'de ise büyük kan dolaşımı hangi harfle gösterilen odacıkta biter? Büyük kan dolaşımı arkadaşlar, bakın büyük kan dolaşımı sol alt odacıkta başlar. Sol alt odacıkta başlar. Sağ üst odacıkta biter. Dolayısıyla bize biteni sorduğu için burada X diyebiliriz. Bakın bu tarz sorulara dikkat edin. Şimdi üstteki soru başlar diyor. Alttaki soru biten kısmı soruyor. Şimdi sorularda heyecanla okurken burayı başlar diye okuduğunuzda burada devamını getirmeyip bunu da başlar gibi görebilirsiniz. Hata yaparsınız, puanınız gitmesin arkadaşlar. Birazcık dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Evet. Arkadaşlar tekrar hatırlatayım. Soruların PDF versiyonunu, formatını indirmek istiyorsanız recephocafen.com web siteme giriş yapabilirsiniz. Oradan da indirebilirsiniz. Evet, aşağıdaki görselde solunum sistemleri olan yapı ve organlar gösterilmiştir. Buna göre 1, 2, 3, 4 numaralı yapıların isimlerini noktalı yerlere yazınız demiş. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edin, bakın ezbere iş yapmayın. Genelde en üstte böyle hani sırayla yukarıdan aşağı 1, 2, 3, 4 numarası verilir şeklinde düşünürsünüz ki haklısınız, genelde böyle verilir. Ama bazen öğretmenleriniz dikkatinizi ölçmek için ne yapar? Bu sıralamayı değiştirir. Mesela ben de burada öyle yaptım arkadaşlar. Bakın en üstte yer alan soluk borusuna 2 numarayı verdim. O yüzden buraya ne diyoruz? Soluk borusu diyoruz. Bakın 1 numarada kim var? 1 numarada bronşlar var. Buna dikkat. 1 numarada bronşlar var. 2 numarayı yazmıştık. 3'e gidiyoruz. 3 numara ise akciğerlerde Yani bronşların birden çok dala ayrılması, daha fazla dala kola ayrılması durumunda oluşan yapı neydi? Bronşçuk. Bunlar daha küçük ve daha çok sayıda bronşlara göre bronşçuk diyebiliriz. 4 numaralı yapı ise gördüğünüz gibi hava kesecikleri, yani gaz alışverişinin sağlandığı, gerçekleştiği alveollere de gerçekleştiren yapılar diyebiliriz. B'de ise yine arkadaşlar burada kandaki karbondioksit gazının alınıp kana oksijen gazının verilmesi. Yani ne yapıyor burada? Neyi soruyor bize? Yapıyı soruyor. Verildiği yapıyı soruyor. Yani gaz alışverişini soruyor. Peki gaz alışverişi burada nerede gerçekleşiyor? Tabii ki de alveolde, yani 4 numaralı yapıda diyebiliriz. Soluk alma sırasında gerçekleşen olaylardan 3 tanesini yazınız. Şimdi soluk aldığımız zaman bir defa akciğerlerimizi havayla dolduruyoruz. Bu sebeple akciğerlerin hacmi artar arkadaşlar. Peki akciğerlerin hacmi artarsa akciğerler göğüs kafesimizde bulunduğu için, yani akciğerlerin hacminin artması demek akciğerlerin şişmesi demek. Dolayısıyla göğüs kafesimiz ne yapar? Şişer. Bir de arkadaşlar diyafram kasından bahsedelim. Hadi üçüncü olay olarak diyafram kası düzleşir arkadaşlar. Soluk aldığımızda, soluk verdiğimizde ise diyafram kası ne yapıyordu? Kubbeleşiyordu. Evet. İlk yazılı kağıdımızdaki soruları bitirdik. İkinci yazılı kağıdımız da var. Onu da arkadaşlar yine web siteme ekledim ve video çözümlerini de bu videodan sonra yapacağım. Onu da hemen YouTube kanalıma atacağım. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Buradaki soruları mutlaka indirip yazılıdan önce çalışmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.